Herkese merhaba arkadaşlar. İyi misiniz? Nasılsınız? Umarım bu videoyu da izliyorsunuzdur. Arkadaşlar, bu videomda size nasıl Google Play kod nasıl alınır onu göstereceğim ve bedavadan beleş ve kolayca Google Play kod alabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de videolarımı takip etmeyi unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugünkü uygulamamız WinGift. WinGift diye Play Store'a giriyorsunuz. Buraya WinGift yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra da şu arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ilkinci olana tıklıyorsunuz ve bunu yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra aç diyorsunuz arkadaşlar. Burada çıkan soruya da eğer de bu kısa videoyu izlerseniz siz uygulamaya 10 coins ile başlayacaksınız diyor. Gördüğünüz gibi watch now dedikten sonra burada 10 coins kazanacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da puan kazanma bölümleri var. Arkadaşlar, burada ilk video izleyerek de kazanabilirsiniz. İkincisi burada anket çözerek de kazanabilirsiniz. Üçüncüsü burada oyun oynayarak ve fiberde gezinti yaparak ve bu aşağıdakini bilmiyorum ne o. Bunları yaparak coins kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şu ortadaki butona tıklıyoruz ve burada siz de gördüğünüz gibi açılıyor. Burada bize lazım olan Google Play Code, işte şu ortadaki 10 dolarlık, 10 euroluk Google Play Code. Bu ne işareti bilmiyorum ama 10 dolarlık galiba. 10 dolarlık Google Play Code. Ona da 130 bin coins gerekiyor arkadaşlar. Siz bu coinsleri bir görevle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu Fiber Offers, mesela şu Agem Offers, Offer O Gems Offers ya Offers gibi şeylerden de puan yani coins kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları kazandınız diyelim. Sonra ortadaki butona tıklıyoruz. Şunun üstüne, Google Play kodunun üstüne tıklıyoruz. Ve buradan yaptıktan sonra Buy Now diyoruz. Ve complete, mesela need more coins, Bunu şimdi bizde coin yok. O yüzden de bu çıkıyor. Siz 130 bin coins yaparsanız bu kodu alabilirsiniz ve mail olarak size gönderir arkadaşlar. Buradan da türlü türlü kodlar ve kartlar alabilirsiniz. Mesela 10 dolarlık Costa Gift Card, Oftanya Wireless Earbuds, Amazon, Argos, mesela Currys PC, Google Play Code, Nike Kartı, Pizza, Primark, Sports Direct, Starbucks and ve TK Maxx Gift Card. Mesela bunlardan da alabilirsiniz arkadaşlar. En ucuzu buradan şu 47 dolarlık Off Tranya Wireless Earbuds dedi galiba. Buradan da Xbox alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi PlayStation alabilirsiniz. Bunun stoğu tükenmiş, o yüzden de soluk gözüküyor. Gördüğünüz gibi Netflix'te alabilirsiniz. Arkadaşlar, bu görevleri yaptıktan sonra bu kodları alabilirsiniz arkadaşlar. Xbox kodu da alabilirsiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada referans link bölümü var. Eğer de ben bu linki, şu gördüğünüz gibi şuradaki linki açıklama kısmında ve yorumların sabitlenmiş kısmında bırakacağım ve o linke tıklayarak buraya bu uygulamaya giriş yaparsanız coins'la birazcık coins'le uygulamaya başlarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ayarlar kısmı da var. United Kingdom var. United States koyalım bakalım. Gördüğünüz gibi buraya tıklayalım. Şimdi hepsi dolar oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Starbucks, Xbox, gördüğünüz gibi arkadaşlar United States'e koyduktan sonra burada 10 dolarlık Google Play Code gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar United States'e koyarsanız Google Play kodun stokları tükenmiş demektir. O yüzden de United Kingdom'a koymalısınız. Buradan başka neye koyabiliriz? Other country diyelim.
Tesco Gift Card, Amazon. Hayır, ayarlara dokunalım ve United Kingdom'a tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer de kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı, videoyu da beğenmeyi, bir de üstüne yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer de kanala abone olursanız ve eğer de bu videoya tam tamına 30 like gelirse bu tarz videoların devamı gelir arkadaşlar. O yüzden de bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.